Ünlü senarist ve dramaturg Gamze Özer hayatını kaybetti. 47 yaşında hayata veda eden usta senarist ve dramaturg Gamze Özer'in vefat haberini sosyal medyadan Armağan Çağlayan duyurdu. Armağan Çağlayan yaptığı paylaşımda, "İnanmıyorum. Ah Gamze, her ölüm erken ama senin için çok erkendi. Yattığın yer incitmesin. Gece yatmış, sabah uyanamamış. Sebebi henüz bilinmiyor." Açıklamasını yaptı. Gamze Özer arkasında birçok sayısız yapımlara attığı imzayı geride bıraktı. Gamze Özer 8 Temmuz 1975 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunu olan Gamze Özer, 90-92 yılları arasında tiyatro oyuncusu olarak çeşitli oyunlarda görev aldı. Ve 1994 yılında köşe yazarlığı yapmaya başlamıştı. Gamze Özer, 1997 yılında İstanbul'a taşınmasının ardından birçok yapımda senarist olarak görev almıştır. Başarılı yapımlarda yer alması onu televizyon dünyasının tanınan bir ismi haline getirdi. 47 yaşında hayatını kaybeden Gamze Özer'in ölüm haberi 7'den 77'ye bütün meslektaşlarını yasa boğdu. Gamze Özer birçok televizyon dizilerinin senaristliğinin dışında iyi bir dramaturg olarak da film haritası çıkaran çok büyük usta bir isimdi. En son kendisi bir okul açmış ve açtığı sınıflarla genç, yeni, yetenekli senaristler yetiştirmekteydi. Gamze Özer'in senaryosunu imza attığı projelerden bazıları şunlar: 1998 Güzel Günler, 1999 Kedi, 1999 Yüzleşme, 1999 Zilyoner, 2001 90-60-90, 2001 Aklımda, 2001 Akordeon Sustuğunda, 2001 Aylin, 2002-2004 Kuzenlerim, 2002 Kınalı Kar, 2003 Estağfurullah Yokuşu, 2003-2011 8 Yıl, tam 9 sezon Sihirli Annem, 2004 Bütün Çocuklarım, 2005 Maki, 2005 Rüzgarlı Bahçe, 2006 Acemi Cadı, 2006 Adak, 2007-2008 Annem, 2007 Nefes sinema filmi, 2008 Beni Unutma, 2009 Hanımın Çiftliği, 2009 Nefes, 2010 Maskeli Balo, 2012 Hayatımın Rolü ve 2020 Sihirli Annem Biriz sinema filmi şeklindeydi. Daha sonra usta kalem ve senarist Gamze Özer yeniden çekilmek üzere tekrardan yapımına başlanan ve tekrar Exxen ekranlarında çekilen 2021'de çekimleri başlayan Sihirli Annem dizisinin yeni versiyonunu yazmaya devam etmekteydi. Biz de usta kalem ve senarist Gamze Özer'e Yüce Mevlam'dan rahmet, sanat camiasına da başsağlığı diliyoruz.